Atayım mı? Aga kustum görünce. İbrahim videonu görüyor musun? Aga komik olduğunu söyle. Best mi? <laughs> İbrahim'in cici oluşunu görünce moralim yerine geliyor ya. Götü kalkmış falan diyor.
Konuştun mu onunla?
Ben de dedim ki şey ee, işte ne demiştim? Yani bir şey demedim yani. Küfür falan etmedim, sonra götü kalkmış diyor. Orospu çocuğu Ghost Gamer. Onun da anasını amına koyayım ben.
Peki Emrecan'la konuştunuz mu?
Hayır, ne konuşacağım?
Küstün değil mi Emrecan?
Kafan olay çıktı. Ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani. Ghost Gamer kimmiş? Amına korumanın.
Yani şu an sataşıyorlar da sana bir şey olsa yani. Şu an
Hepsinin amına korum yani.
yani ben, ben de düşünüyorum yani şu an.
Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin. Bak kendime hakim oldum. Yoksa hepsinin anasını amını sikerdim orada. <laughs> Şişko Ozan. Ne kadar da G G bir tip.
Kanka bunlar kim ya? Çağ, Çağla T T Giller'den.
Kanka öyle çok var benim yani, kızlar var baya. Baya yaşıyorlar. Birisi hatta benim karımı karı ilan, karımı ilan, ilan etmiş kendisi.
Bu nasıl bir direkt ya?
Ya bak Azra T T O'gilerden de yaz çıkar. İşsiz ya. Abi en az bir elli kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsi yedi yaşında ve çok kezban büyük ihtimalle.
Aynen, bence de bu Azra baya kezban. Harbiden ya. Şey diyor, Ender'i bırakamazsınız, Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya.
Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi ama. Bayrak.
Aga Ahmet'in tip bayağı komik aga ya. Niye öyle yapıyorsun sence aga?
Kanka yukarı, yukarı, yukarıda bir Kur'an okuyorlar var ya, sanki destan söylüyorlar böyle.
Uyuz oldum ona. Abi şu reisler ağlıyor ya aga, onlar çok efsane değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim başlıyorlar.
Ya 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 ya.
Benim de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Ender.
Hı?
Demin de babam getirmiş Kur'an'ı, al oku diyor ama. Güldüm içimde böyle bir tebessüm ettim onu.
Siktir git o işte senin.
Sana babam Kur'an veriyor mu aga?
Kıran ya. Hayır.
Verse ne yaparsın babana?
Okumam yani, sikimde Kur'an ama.
Harbiden ama.
Bence onlar fake amına koyayım.
Değil mi Kur'an?
Harbiden de yani nereden belli amına onları şey yazmış. Kim yazmış aga onları?
Şey yazmış işte, peygamberler büyük ihtimal, ben de bilmem ki.
Reis'den nereden bilen yalancı değil? Enes Batur'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Bir diş telleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgilisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Burak'ı sevmiyorum.
Sonra çünkü neden biliyor musunuz? Ahmet'e de sorun bunu istiyorsanız Ahmet de biliyor. Ahmet Anıl arkadaşlar inanılmaz derecede bir yalancı birisi. Her olayda bu annesi komaya falan girmiş diyor. Et, eskiden diyordum bunları, hatırlıyor musunuz? A- An- Anıl'ın annesi komaya falan girmiş diyordum ben bu durumlardan dolayı. Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Yok, yalan söylüyormuş Ahmet bunlar, Anıl bunların hepsini. Bunları Ahmet'le biz konuştuk. Detaylıca anladık zaten her şeyi biz. Anıl arkadaşlar yalancının önde gideni çıktı bizim için. Ee, çoğu şeyde yalan söylüyormuş. Ee, ne gibi yalanlar söylüyormuş arkadaşlar. Mesela bu olay ilk olduğu zaman Anıl'a sormuştum, bu ses kayıtlarını sen mi aldın demiştim. Ben almadım, ben almadım, ben almadım demişti. Ama Ahmet de açıklama videosunda bu ses kayıtlarını ben aldım demişti. Çünkü şaşırdım ben de bu durumda. Neden Ah- Ahmet böyle bir şey diyor? Ben Anıl, onun orada ismi görünce şaşırdım tabii, sordum. Anıl arkadaşlar ölen dedesinin mezarının üzerine yemin etti ben ses kayıtlarını almadım diye. Ben de tabii ki inandım bu durumdan dolayı. O yüzden böyle şeyler söyledim ama bunların hepsi yalanmış. Biz Ahmet'in abisiyle falan konuşup o yüzden açıkladık biz böyle e, şey videosunda, e, o son açıklama videosunda, eğer onu izlediyseniz de Ahmet'le çekmiştik bir tane açıklama videosu hatırlıyorsanız. Orada bunların hepsini söylemiştik. Bu olaydan da bunlardan da dört ay geçti, belki hatırlamıyorsunuzdur. İşte e, ondan sonra biz Anıl'ın nasıl bir kişiliksiz biri olduğunu öğrendik ve ben Anıl'la e, bütün bağlantımı kestim. Ahmet de kesmiştir diye tahmin ediyorum. O da konuşmuyor şu anda sanırım Anıl'la. E, işte bana böyle bir plan hazırlamışlar işte arkadaşlar. Anıl bana o gün içerisinde sormuş işte, e, bakın böyle bir konu başlatıyor ve ses kaydını almaya başlıyor. Beni tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Beni YouTube'dan düşürmek için. E, Ahmet'in eline koz geçmesi lazım sonuçta beni batırması için, değil mi? Ondan sonra şey yapıyor. Anıl şey demeye başlıyor. E, Ender e, sen e, Kur'an okuyor musun falan diye işte bana bir sürü soru soruyor. Ama işte sorduklarını söylemiyor. En sonunda bana da fazla soru sormuş. İşte dedem bana Kur'an almış falan filan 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 diyor. Ondan sonra arkadaşlar benim de tam e, küf, işte küfür ettiriyor. Ondan sonra bana sikimde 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 de sikimde de sikimde sikimde mi sikimde mi sikimde mi Ay, bu kelimeyi bana söylettirmeye çalışıyor. Aynı kere bakın. Neden bunu böyle bir şey video alsın yoksa, değil mi? Ondan sonra bana bu kelimeyi söylettiriyor ve ondan sonra arkadaşlar bu bu sikimde mi yerinin Kur'an-ı Kerim şeyle yapıştırıp böyle bir olay ortaya çıkartıyorlar. Ee, ve çünkü biliyorsun sadece YouTuber'lara küfür etseydim bir ay sonra iki ay sonra geçerdi. Böyle o yüzden kocaman büyük bir şey patlatmaları gerekiyordu ve bu da Kur'an-ı Kerim olarak yaptılar. Ee, çünkü böyle bir şey nasıl yaptılar cidden inanamıyorum ben de. Ee, insanlar beni ateist yerine koydular. Ee, yok sen inanmıyorsun falan filan diye, yok sen Kanada'da yaşıyorsun neden inanasın falan diye şeyler söylüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün e, bana gelen e, ve genel hani genel olan sorular arkadaşlar e, açıklık getireceğiz, konuşacağız. Ve yanımda bugün e, Ender de var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Ee, bu konuda arkadaşlar hani, e, zaten konuları biliyorsunuzdur. Ee, Anıl'ın annesiyle konuştuk. Hani Skype'te benim abim geldi, Anıl'ın annesi geldi falan filan arkadaşlar. Ee, hep birlikte hani böyle bir e, konuştuk, e, istişare falan ettik. Hani e, ilk hani e, bana mesela çok sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar hani e, Kur'an olayıydı. Bana arkadaşlar o e, ses kaydını bir çocuk attı ve hani o çocuğa da şu anda hani yazdığımda e, hiçbir şekilde bana cevap vermiyor. iki üç ay önce mi ne, üç dört ay önce mi ne atmıştı arkadaşlar ve hani e, hani bazılarınız hani montaj mı montaj değil mi tarzında arkadaşlar bana çok soru geldi ve hani ben de arkadaşlar bunu cevaplamak istiyorum. Ee, arkadaşlar hani e, o çocuğa hani ben şu anda falan yazdığımda hiçbir şekilde cevap vermiyor ki hani e, büyük ihtimalle hani biz hani Ender'den hatırlamadığını falan düşünüyor. Hani Anıl'ın annesi geldi, benim abim falan geldi arkadaşlar. Hani hatırlamadığını söylüyor. Ben de hani çocuğa yazdığımda arkadaşlar cevap vermiyor. Hani biz de arkadaşlar hep beraber hani e, montaj olduğundan şüphelendik ve e, hani Ender'le geçmiş olan hani tartışmalarımız falan filan olmuştu. Hani onları da hani böyle dile falan filan getirdik ve hani Ee, hani ikimizin de haksız olduğunu şey yaptık ve hani e, hepimiz birbirimizden özür diledik ve e, Anıl e, da arkadaşlar hani e, Anıl'ın annesi de e, bu konuda gerçekten e, aracı oldu yani e, büyüklerimiz falan filan arkadaşlar aracı oldu. Ender, senin demek istediğin bir şey var mı?
Evet, benim de demek istediğim çok şey var aslında. Ee, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten montaj olduğu falan da belli. Ee, ve şeyini şunu da söylemek istiyorum. Turgut Ekim'in de e, annesi falan ağlamıştı o ses kayıtlarında, biliyorsunuz küfür etmiştim kendisinin annesine falan. Zaten ben o montajı e, izledikten sonra kendisine de zaten özür diledim yani ben de bayağı e, şey yapmıştım. Bir de e, ben e, unutmuşum demiş arkadaşlar bana da, ben unuttuğumu falan da söylemedim hiçbir şekilde. E, onun annesine küfür ettiğimi falan. Ben de biliyorum, yaptığım hatamın da farkındayım. Kendisine zaten direkt özür dilemiştim bu olaydan sonra. E, kendisi annesi de ağlamış bu durumu görünce, kendisine tekrardan annesine özür diliyorum dediği çoğu şey de haklı yani, biliyorum. Ee, şimdi neden e, küfür ettiğimi bilmeyenler de var, onu da söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok pis küfür etmişim. Ben de kendime utandım oradan. Tekrardan çok özür diliyorum annesinden ve kendisinden. Ee, öncelikle e, biz kendisiyle bir yorumlarda kavga etmiştik arkadaşlar ve Happy Limon adlı birisi e, bana orada e, orospu çocuğu demişti yani. Ben de işte anneme küfür edildiği için sinirlenmiştim. Ben de işte arkadaşım diye saydığım insanın yanında kendimi boşaltmıştım yani, sinirlenmiştim ben de bayağı bir. Ben de annesine küfür etmiştim kendisini. Bunu biliyorum, yanlış bir şey yaptım. Kendisinden tekrardan özür diliyorum. Diğer ettiğim küfür e, et, e, çoğu YouTuber'dan zaten hepsine hemen hemen özür diledim yani. Etmediklerim varsa onlardan tekrardan özür diliyorum. Yaptığım hatanın farkındayım. Turgut Ekim'den tekrardan çok özür diliyorum. Biliyorum yaptığım kötü bir şey. E, tekrardan özür diliyorum annesine ettiğim küfürlerden dolayı. E, ve e, arkadaşlar Ahmet'le de işte dediğimiz gibi annesi çok kötü durumdaydı zaten. Kendisine bir sürü benim anneme, Ahmet'in annesine, Anıl'ın annesine hani bu kadar çok küfür geliyordu ki yani biz buna bir son vermedik.
Anıl'ın aynen.
Böyle buluşup her şeyi sonlandırmak istedik hep sizlerle birlikte. Ee, Ahmet'le de küslüğümüzün nedenini falan konuştuk. İşte tartıştık bayağı bir iki üç saat konuştuk neredeyse bu konu hakkında. Annesiyle olsun, Ahmet'in abisiyle olsun. Ee, kendileriyle de işte e, tartıştık bu konuda dediğim gibi. Ee, İşte ondan sonra Ahmet, senin de demek istediğin bir şeyler var mı? Son kez.
Ee, hani e, hani benim açık hani ben e, hani bir de arkadaşlar şu hani soruyu da hani e, arada hani söylemek istiyorum. Hani bana da bu konu hakkında arkadaşlar aşırı derecede mesaj geliyor. Hani e, şu başlık olayını arkadaşlar hani aradan geçeceğim hemen. E, hani hep beraber hani böyle bir tartışma konusu oluşturduk. Ben de hani bir de e, en çok sorulan sorulara cevap veriyoruz. Ben bir de arkadaşlar hani en çok sorulan sorulardan bir tanesi hani şu başlık konusu. E, hani başlıkları zaten arkadaşlar hani bütün e, yabancı e, bütün yabancı kanallar arkadaşlar hani benim yaptığım şekilde zaten yapıyor. Hani e, buna hani clickbait de denmez yani. Hani clickbait hani nasıl olur sitelerde hani böyle e, tıkla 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 tarzında şey olur. Hani ona tıklayınca seni başka bir yere atar tarzında arkadaşlar. E, reklam tarzı şeyler hani
Bir nevi reklam tarzında, aynen aynen.
e, hani zaten hani benim yaptığım başlık tarzı, thumbnail tarzı zaten arkadaşlar bütün e, yabancı kanalların hepsi yaptığı şeyler hani ve ben de hani bunu e, ara- tekrardan söylemek istedim. E, en çok gelen sorulardan bir tanesiydi yani. Senin demek istediğin bir şey var mı aga?
Ee, evet benim de e, demek istediğim pek bir şey kalmadı. Dediğimiz gibi biz de bu durumlara bir son vermek istedik, konuştuk. Ee, işte bu aramızdaki küslüğü de sonlandırdık bu arada. Ee, bakalım e, YouTube'da da ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eskisi gibi Ahmet'le beraber, Anıl'la beraber. Ee, çoğu şeyi zaten gördük, biz de anladık, biliyoruz. Bu konu üzerine çok fazla şey gene edenler olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, gene de arkadaşlar biz yolumuza devam etmeye karar verdik bu konuda. Ee, umarım e, artık, çünkü daha fazla küfür görmek istemiyoruz insanların annesine babasına doğru. Ben ettiğim küfürün farkındayım. Ben de tekrardan çok özür diliyorum. Ee, işte bir anlık e, sinirden ettiğim bir şey arkadaşlar. Ee, işte bana küfür edildi, hiç kimse bir şey söylemedi. Ben de o yüzden öyle küfür etmiştim yani. Tekrardan özür diliyorum kendisinden. Biliyorum çok büyük bir hata. Tekrardan özür diliyorum Turgut Ekim'den buradan. Ee, ve e, Ahmet'in de dediği gibi yabancılarda zaten bu clickbait olayını çok fazla yapanlar var. Ee, ve hani Ahmet yapınca zaten çok fazla tepki üzerine gitmişti. Ben de zaten ben de o zaman Ahmet'le kavgalıydım. Bunu bir fırsat vererek üstüne gitmiştim ben de yani diğerleriyle birlikte. Kendisinden de özür diledim zaten. O da benden özür diledi. Anıl'dan da işte konuştuk bu durumu arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi e, tekrardan izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz bu durumu. Ee, ben diyeceklerimi söyledim. Ahmet'in de son ekleyeceği bir şey varsa bilmiyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan. Ahmet, söz sende.
E, hani özür diledik. E, büyüklerimiz konuştu. E, yani saatlerce hani konuştuk Skype'ta hep beraber böyle toplandık falan. Ve hani e, barıştık Ender'le de. Benim de diyeceklerim hani bu kadardı. E, senin demek istediğin bir şey var mı?
Lütfen artık e, küfür etmenize de gerek yok kimsenin annesine babasına. E, hani edecekseniz de bize edin yani. Neden annemize babamıza ediyorsunuz? Hani biliyorum ben de bir hata yaptım yani ve artık gerek yok bence arkadaşlar bunlara.
Ee, kendinize iyi bakın diyorum ben tekrardan. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ender ve e, uzun süreden sonra tekrardan facecam'li video ile karşınızdayım. Videoyu uzatıp uzun zamandan sonra yüz yüze, uzun zamandan sonra şu neler olacak neler bitecek diye e, videoyu uzatmak istemiyorum ve size Türkiye'de nasıl linç edildiğimi anlatacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, öncelikle ben Kanada vatandaşıyım ve yedi yıldır Kanada'dayım ve yedi yıldan sonra ilk kez Türkiye'ye döndüm. Ee, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız ben hep Kanada'da yaşadım zaten video çekmeye başladığımdan beri ve bunu genellikle zaten videolarımda bahsederim. İngilizceyi falan da o şekilde öyle biliyorum. Ee, kameraya bakmaya pek alışkın değilim. Bayağıdır Türkçe konuşmuyorum. Yani nasıl söylesem, video çekip Türkçe konuşmuyorum. O yüzden çok fazla kelime hatası falan yapabilirim. Çok fazla eee diyebilirim. Videoda bunları kesmeye çalışacağım. Kesemediğim yerler ve sizi rahatsız eden yerler varsa bundan dolayı şimdiden özür diliyorum. Şimdi öncelikle Kanada'ya işte yedi sene sonra dönmüştüm ve gerçekten e, İstanbul'u, ülkemi görmek gerçekten çok farklıydı. Nasıl söylesem, yani bir yere yedi yıl gitmediğinizi düşünün ve yedi yıl sonra dönüyorsunuz. Gerçekten çok tuhaf geldi. Hani sanki hiç dönmem, hiç Kanada'ya gelmemişim gibi ve hep Türkiye'deymişim gibi geldi bana gerçekten. Benim evimin yaşadığı, oturduğum yer Beylikdüzü tarafındaydı. Ee, bu Marmara Park var falan, belki orayı biliyorsunuzdur. Oraya yakın bir tarafta oturuyorum. Hemen adresini vermeyeceğim. Ee, babaannem evde kalıyordu arkadaşlar. Babaannemin, yani bizim evde kalıyordu. İstanbul'daki evimiz duruyordu yani o eve gidip kalmıştık geri. İşte belli bir süre İstanbul'da kaldık. Belli bir süre Türkiye'yi gezdim. Hani Instagram'dan beni takip ediyorsanız bunu zaten biliyorsunuzdur. Bunu paylaştım ben. Ve bu diğer olayları da e, sonuna getireceğim. İşte Türkiye'ye nasıl gittin? Hani linç yiyeceksin. Türkiye'ye gelirsen seni öldürürüz filan falan. İşte bu bu videoyu da o klavye savaşçılarına yazıyorum. Neredeydiniz? Ben YouTube'dan bile paylaştım geldiğimi, geleceğimi. YouTube'dan paylaştım, Instagram'dan hikayeler attım. Nerede olduğumu özel lokasyon bile verdim gerçekten ve bu olayların ne kadar saçma olduğunu anlatayım size bir de dedim. Bu konuyu da burada kapatacağım ve bir daha da hiçbir zaman hiçbir şekilde bahsetmeyeceğim. Hani canlı yayın yapıp yapayım dedim ama ne bileyim olmadı. Zaten kanalı bırakıp duruyorum. Kanalın durumu zaten belli. Günde hani beni kanal videoları izleyen kişinin şu anda son üç gündür video atıyorum mesela. Beni izleyenler kanalın yüzde sıfır nokta dokuzu falan izliyor. Yüzde biri, yüzde, kanalın yüzde biri bile beni izlemiyor. Hani o kadar söylüyorum. Hani o yüzden benim için izlenme, para yok. Para için dönmüşsün. Bunun hiç alakası yok. Ben bir yıldır YouTube'dan para bile kazanmıyorum. Bir yıldır YouTube'dan para kazanmıyorum. Bir yıldır. Hani bunun para kazanmakla alakası yok arkadaşlar. Ve boşu boşuna küfür edenler var. Boşu boşuna laf atanlar var. O yüzden bu videoyu da onlar için bayağı bir e, kanal fragmanı yapacağım ki direkt kanalımı açınca bu videoyu görsünler ki izlesinler ve şu kafalarına girsin bazı şeyler.
Çünkü anlamadıkları şeyler var. Öncelikle işte Türkiye'ye gidince nasıl linç yediğimi anlatacaktım değil mi? <laughs> Bu bir şakaydı. Aynen öyle. Sadece işte bu laf edenler girsin de video rahatlasın diye yaptığım bir e, şaka denmez de kandırmaca diyelim onlara. Onlara özel bir kandırmaca yaptım bu videoda. Hiçbir şekilde linç yemedim. Kimse bana bir şey yapamadı. Sadece amacım bu yani. Bunu anlatmaya çalıştım. Ee, hiç de korkuyla da gelmedim. Yok benim başıma şu gelecek, bu gelecek, bu olacak. Çünkü yapmadığım bir şey, yapmadığım bir şeyden dolayı başıma gelmeyen şey kalmadı. Hani Orkun Işıtmak bir olay olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Polise mi ne küfür olayları falan vardı. Şimdi Orkun Işıtmak'ın kendisine laf etmiyorum ama onun arkadaşları ondan sonraki gün onu savunduğu zaman ne demişlerdi biliyor musunuz? O daha bana laf eden aynı kişiler ona karşı ne demişti biliyor musunuz? Yani onun adına onu savunmak için ne demişlerdi biliyor musunuz? O daha bir çocuk, on sekiz yaşında bir çocuktu. O yüzden bunları yaptı. Bence o zaman aklı şey değildi, dediklerini bilmiyordu. E benim başıma olay geldiği zaman ben kaç yaşındaydım biliyor musunuz? on beş on altı yaşındaydım. E peki ben çocuk değil miyim? Ben çocuk değil miyim? Turgut Ekim, şu anda sen videoyu izliyorsun ve bunu sana söylüyorum. Sen bana ne demiştin videoda? Annem ağlamıştı. Annem ağladı demiştin işte. Turgut Ekim'in annesine küfür etmiştim. Ee, hani herkes birinin annesine küfür eder. Çocukken yaptığım salakça bir şeydi. Hatta olay o çıkar çıkmaz senden hemen ilk özür dilemiştim. Ama sen video çektiğin zaman, masaya yumruk attığın zaman, masaya vurduğun zaman, insanları bana kışkırttığın zaman, bana videoda şerefsiz dediğin zaman bütün Türkiye benim anneme küfür etti. E benim annem ne olacak şimdi? Benim annem ağlamadı mı sence? Bütün Türkiye'den bahsediyorum ben sana. Bütün Türkiye'den. Sırf kendine ben... Neyse. Tamam. Bu bayağıdır içimdeydi. Ben bunu söylemek istedim. Ben ölümü bile düşündüm. Yani artık öleyim de kurtulayım dedim. Çünkü bu mesajlardan. Hani burama kadar, burama kadar gelmişti. Ben daha bir çocuktum ya. Ben daha on beş on altı bir yaşında bir çocuktum. Tam peki inanmayabilirsiniz. Yani inanmak zorunda değilsiniz. Kanalımdan abonelikten çıkıp gidebilirsiniz yani. Zırt pırt gelip gelip küfür etmenize gerek yok. Bunu bana küfür edenlere söylüyorum. Turgut Ekim olayına gelince de bir hata yaptım işte. Hani kendisine de söyleyeyim. Senin hiç hayatında birisinin annesine küfür etmedi mi çocukken? Hani olan bir şey. Hani ben özür de diledim bundan. O, o kayıttaki yaptığım hata zaten buydu. Başka bir şey yok ki bu olayla zaten. Yapmadım dedim ben size. Video, bakın videoyu çekip Kur'an'a el bile bastım ve o videoyla bile dalga geçildi. Hani Kur'an-ı Kerim'i gerçekten aldım. Kur'an'ı el bastım yapmadığıma dair. Size şunu da söyleyeyim bu arada. Ben arkadaşlar Aleviyim. Ben Aleviyim ve e, İstanbul'a döndüğüm zaman hani biliyorsunuz burada cemevleri yok. Hani Cem Derneği var ama cemevi yok arkadaşlar burada. Hani Alevilik de bir, yani bir nevi Müslümanlık oluyor tabii ki. Ve cemevine gittiğim zaman bile orada dedeler vardır arkadaşlar. Eğer okulda okuduysanız cemevleriyle ilgili biliyorsunuzdur. Oradaki dedeler bile şunu söyler. Hani Kur'an-ı Kerim'den e, Olan şeyleri söyler. Kur'an-ı Kerim'deki şeyleri anlatırlar. Oradaki iyi şeyler insanlar mesela kitap okumayı, kitap okumak neden bu kadar önemli? Kitap okumak neden bu kadar iyidir? Kitap okumak neden bir insan için bu kadar önemlidir? Bunlar Kur'an-ı Kerim'den olan ayetleri okudu dedeler şeyde. Hani ben eskiden de çok şey nasıl söylesem şimdi her perşembe günü arkadaşlar Cem'e giderdik biz İstanbul'dayken. Ben eskiden İstanbul'da yaşarken ve bunların hepsini biliyordum. Kanada'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar sizlere ne öğretirler biliyor musunuz? Çünkü Kanada'ya gelenler Amerika gibi değil. Sadece işte eskiden İngilizler gelen İngilizler değil. Kanada'ya arkadaşlar Pakistan'dan gelen var, Hindistan'dan gelen var, Çin'den gelen var, Bangladeş'ten gelen var, Suriye'den gelen var, Türkiye'den gelen var, Avrupa'dan gelen var, Meksika'dan gelen var. Dünyanın her yerinden gelen insanların oluştuğu bir ülkedir Kanada. Ve size ilk geldiğinizde neyi öğretirler biliyor musunuz? Respect'i öğretirler. Respect nedir? Saygıdır. İnsanların dinine, insanların ırkına, insanın kendisine saygı duymayı öğretirler sana. Ben niye gidip boşu boşuna küfür edeyim? Neden? Neden yapayım ben bunu? Neden? Neden kendime zarar vereyim? Ah. Çok es çok düşündüğüm zaman hala içimde kalan bazı şeyler oluyor. İşte şunu söylemeliydim, bunu söylemeliydim, bunu yapmalıydım diye. Ama artık düşünmeyeceğim ve içimdeki ne varsa söylemeye çalışıyorum. Artık unuttuğum bir şey olursa da söylemeyeceğim. Çünkü ben artık bunu burada bitireceğim. Artık sıkıldım. İnsanlar artık bana hani zaten ileride büyük ihtimalle de artık zaten bırakmışım gibi. Hani abi üç video atıyorum altı ay gidiyorum. üç video atıyorum altı ay gidiyorum zaten. Hani böyle de düşünmek lazım. Para için zaten yapmıyorum. Ben YouTube video çekmeyi seviyordum. Şu anda zaten son videomu izlerseniz hani kıpır kıpırdı içim gerçekten. Hani hala video, eskisi gibi video çekiyorum. İnsan Photoshop'a girip video küçük resim yapmayı bile özlüyor ya. Hani böyle bir şey. Gerçekten bakın şu an bile elim kolum titriyor ya. O kadar çok şey, o kadar çok etkilendim ki ben bu olayın hani size göre siz bir kere izleyip küfür edip gitmiş olabilirsiniz. Ben dört senedir bunun etkisi altında kaldım. Aydan kaç sene oldu dur. üç sene, iki sene, bir dakika kaç sene oldu bilmiyorum. iki üç senedir ben bunun olay atkısındayım. Her gece yattığım zaman aklımda ya. Bir insan yapmadığı bir şeyden dolayı bu kadar etkilenir mi ya? Etkilenir. Bütün bu kadar çok olay oldu ki artık ben kafayı yiyecek duruma geldim arkadaşlar. Hani intiharı bile düşündüm. Bakın intihar etmeyi bile düşündüm. Çünkü o kadar çok baskı vardı üstümde. Kafayı yedim ya. Ama kimse birisi de çıkıp bu çocuğun psikolojisi bozulabilir demedi. Çünkü on altı yaşındaydım. O zamanlar Türkiye'de en çok abonesi olan çocuk şey en çok abone, o yaşta en çok abonesi olan kanaldım ve kıskançlardı. Beni düşürmeyi Anıl diye bir arkadaşım vardı. Bunu yapan Anıl vardı. Ben bunun videosunu çektim. Ben bunu anlatamadım insanlara. Anıl diye bir arkadaşım de bana komplo kurdu. Ve üst, video çekti.
Edit'i yaptı, yükledi ve milyonlarca insan buna kandı. Sırf beni batırmak için. Sırf, sırf resmen yapılan bir organizasyon bu. Bana yapılan bir organizasyon, bana yapılan bir tuzaktı. Ve beni sevmeyenler için de bu bir şey oldu. Eline geçen bir güç oldu ve bu gücü kullandılar. Bunun üzerinden, benim üzerimden prim yaptılar, abone kastılar, izlenme kastılar. Sadece buydu. Hani o zamanki günlere bakarsanız T T D'de adam canlı yayın yapıyordu, böyle numarayı koyuyordu. Benim hakkımda konuşuyor ve izlenmeler atıyordu bana küfür edip. O kadar çok şey yaşadım ki benim ne kadar arkadaşım varsa YouTube'dan bakın. Nerede yüzde doksanını kaybettim. yüzde doksanını kaybettim. Hani arkadaş dediğim can, bütün arkadaşlarınızı bir günde kaybettiğinizi düşünür müsünüz? Bütün arkadaşlarınızı kaybettiğinizi düşünün. Nasıl bir duygu olur sizce? Herkesin size sırtını döndüğünü düşünün. Hani bir tane çocuk bu psikolojiyi nasıl, bu kadar olayı nasıl kaldırdı? Ben bile şu anda şaşırmışım nasıl, nasıl hayatta kaldım diye. Hani size kolay geliyor olabilir arkadaşlar ama benim için hiçbir şey kolay değildi. İleride bakın bunu düşünmüyorum, yapmayacağım, konuyu kapatacağım dedim ama ileride gene bir canlı yayın yapmak yaparım. Büyük ihtimalle yapmak istiyorum ki şöyle, neden yapmak istiyorum? Çünkü insanlarla canlı canlı konuşmak istiyorum. Böyle yanıma gelsin konuşayım ve onlarla ki anlatayım her şeyi. Yani hani çünkü insanlara kendimi ben kendim açıklayabildiğim zaman bana inanıyorlar anca. Videoda bile bu şekilde anlatınca inanmıyorlar. Ah. Sadece bu değil. İşte ondan sonra o Garip Dede Türbesi'ne gittiğim zaman, yani cemevine gittiğim zaman o gün arkadaşlar e, dediler işte Ekrem İmamoğlu gelecek ondan sonraki gün diye. E, işte o yüzden Ekrem İmamoğlu gelecek dediler. Saat altı buçukta falan diye demişlerdi. E, ondan sonraki günde işte gidip onunla işte kendisiyle bir tane resim çektirebildim ve Yol T V'de o anda canlı yayındaymış. O videoyu da alıp YouTube'a eklemiştim. O video da bundan ibaret yani. E, öyle. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da bir resmimin olması beni gerçekten çok mutlu etti. Ee, şimdi soru seni soruyorsunuz. Seni orada hiç tanıyanlar oldu mu? Oldu tabii ki. Sokakta bile beni bilenler vardı. Hani o kadar çok iyi çocuklar vardı ki arkadaşlar, beni gerçekten çok mutlu etti. Yani sokağa ince bile merhaba Ender abi, hoş geldin Ender abi. dört beş kişi böyle toplanırdı etrafında. Top oynardık. Ben mahalledeki çocuklarla top oynamayı özlemiştim. Sokakta top var ya, orada böyle bir olay yok burada. İstanbul'un ayrı bir atmosferi var arkadaşlar. Öyle. Ondan sonra Ondan sonra Anıtkabir'e falan gittim. Ee, Nevşehir'e gittim arkadaşlar. Anıtkabir'e falan demek istemiyorum. Anıtkabir'e gittim. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü gördüm. Harika bir duygu. Çok güzel bir müze yapmışlardı onun tarafına da. Ee, çok mutlu oldum onları görünce de. Hayatımda ilk kez gitmiştim. Daha önce gitme fırsatım olmamıştı. Sivas'a köye gittim. Nevşehir'e gittim. Tatil olarak da bir hafta Didim'de kaldım arkadaşlar. Aydın Didim'de. Ondan sonra da İstanbul'a geri döndüm. Biraz orada kaldım. Ondan sonra da Kanada'ya uçtum. Ee, öyle. Bu içimdekileri dökmek istedim son kez. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hani dökeyim dedim artık, böyle içimde kafa kalbim patlayacak duruma geldi gerçekten. Çünkü bu yorumlar insanı öyle yapıyor. Bakın ben psikolojim bile bozuldu bir ara, anlatabiliyor muyum? Hani eğer ben o zamana reşit olsaydım, akıllı olsaydım Orkun Işıtmak gibi arkadaşlar bir iki hafta beklerdim, olaylar dinsin derdim. Adam gibi açıklama videosu açıklar, kendimi açıklardım. Ben tek bir kişiydim. O zamanlar çocuktum. Bana kimse destek olmadı. O yüzden ben bu hallere düştüm. O yüzden başka bir hani artık ben daha nasıl açıklatabilirim? İnsanlar hala hala beni sevmiyorsanız sevmeyin. Gerçekten artık şey yapamıyorum. Zaten bir hafta, bir ay sonra da üniversiteye başlayacağım. O kalan günlerimde de işte video çekeyim dedim. Beni hala sevenler var, yorum yapanlar var. O yüzden onlara da çoktan teşekkür ediyorum. Beğenileri için çok teşekkürler. Instagram sayfamdan da işte Instagram'dan da Endertas alt çizgi alt çizgi açıklamada var Instagram adresim. Oradan girip de işte Türkiye'deki gittiğim yerleri falan resmini de görebilirsiniz bu arada merak ediyorsanız. O yüzden çok şey yapmanızı istedim. Oradan işte arada paylaşıyordum bakın diye. Resimleri görün diye. Takip bile etmenize gerek yok. Sadece resimlere de bakabilirsiniz. Ee, hani inanın yani gerçekten yalan söylemiyorum hiçbir şekilde. Öyle. Hoşça kalın.
Evet, şimdi olaya benim açımdan bakıyoruz arkadaşlar. Benim açımdan bunların hepsi montaj. Bazı hackerlar, yani Ay Yıldız isim var mıydı bunun içinde hiçbir fikrim yok ama bak büyük konuşmayayım yani, ben savunuyorum yetmemiş yapmamıştır ama araştırdılar ki bu ses kayıtları montaj çıktı. Çoğu kişi inanmadı ve Ender Taş'ı linç eden o zamanki çocuklar, iki bin on beş iki bin on altı senedeki çocuklar şimdi Allah'a küfür ediyorlar. Hatta diyorlar ki biz diyor küçükken Ender Taş küfür etti Allah'a diye linç ediyorduk. Şimdi biz ne zaman ne oldu da Allah'a küfür ediyoruz diyorlar yani. Ve ben TikTok'ta bir video paylaştım Ender Taş'la ilgili ses kayıtları. Bunu video sonunda koyarım herhalde, bilmiyorum. Yani onu koydum. Bayağı bir izlendi. otuz dokuz K kırk K aldı. Ya yorumlarda etti, etmedi, etti, etmedi. Biz küçükken e, linçlediydik adamı, şimdi biz ediyoruz. Çoğu diyor küçükken ettilerdi, etti, şimdi etseydi hiçbir şey olmazdı yani, fark etmezdi. Arkadaşlar Ender T T O ettiyse etti, etmediyse etmedi. Bu kendi günahı. Yani linç minç yemedi de Türkiye'ye geldiği sırası hiçbir şey olmadı. Vay. Ya şimdi YouTuber'lar küfür etmiştir amenna. Ya sana küfür etmiyor ya, sana ne kardeşim, ettiyse etti. Ha ben Ender Taş fanıyım, vay ben Ender Taş için ölürüm. Bu kadar da değil abi. Ender Taş o küfür yani o montaj Anıl Aga çıkardığı zaman, şu an Anıl Aga'nın kanalı da kapatıldı. Anıl Reis'in kanalını sattı, ondan sonra kapatıldı. Ender Taş'ın da aynı durum oldu. Neyse.
Ee, olay böyle arkadaşlar. Şimdi herkes içerik kaptı, vay küfür etti, vay şu etti, vay bu. Hatta bir tane çocuk iki bin on altı senesinde agalar oyunda mı öyle bir şey, Kur'an-ı Kerim'e küfür ediyor abi dedi. iki bin yirmide şarkısı çıktı, iki bin yirmi iki bin yirmi birde Kur'an-ı Kerim'e küfür ediyor abi diye remix çıktı aga. Düşün yani mantıken. Neyse abi. Çok içerik oldu, çok şey oldu, çok bu oldu. Yani adamın kanalı kapatılmış. üç binlik kanal yeni kanal açmış. Yani bırakın abi ya. Adam hayatını yaşasın, bırakın ya. Ettiyse etti, etmediyse etmedi, size ne ya? Ya daha yeni, ya bu video benim çekmemin amacı gerçekleri bilin istiyorum. Kimine göre etmiştir, kimine göre etmemiştir. Bu sizin kararınız, bu size özgür, saygı duyarım. Ben vay etti etmedi işte biteceksiniz bitmeyeceksiniz falan demiyorum abi. Ya sana ne, ettiyse etti amınım. Sana ne? Salla gitsin, izleme abi, çık abonelikten. Neyse. Konumuzu yani konumuz burada o değil demeyeceğim de. Yani şimdi ben bu videoyu çekmemin amacı bir tane çocuk geldi, Ender T T O kim tanıyordu. Kur'an-ı Kerim'e küfür etmiş. Adamın kanalı kapatılmış. Adam ortalıkta yok. üç binlik yeni kanal açmış. T T O kim? Ya kimse kim, sana ne, ettiyse etti. Allah Allah. Neyse. O zaman bu videoda bu kadardı yani. Ender T T hakkında her şeyi öğrendiniz. Ettiyse etti, etmediyse etmedi. Ben etmediği yönündeyim. Montaj çıktı biliyorsunuz. Ya daha doğrusu bilen var, bilmeyen var. O zaman burada çıkan kanallara bir abone olun ya. Hepsine şöyle Ahmet Can buna, Biri Can dedi, Can Özbek Short, Ender, Orhan Islak William, Paint Track, Rütbesi T T, bunlar da abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.